Kentler giderek göçlerle beraber inanılmaz bir nüfus yoğunluğuna sahip ve bu insanların da yaşamlarını devam ettirebilmek için de temel gıda ürünlerine ihtiyacı var. Özellikle de tarımsal ürünlere, bahçelerde yetişen ürünlere ve sizlerin başlattığı, yani İstanbul'un çepeçevresinde başlatmış olduğunuz bu politikanın, ki bu temel olmazsa olmazlardan biri, başlatmış olduğunuz bu politika gerçekten bir nebze de olsa tarımdan uzaklaşılan, giderek uzaklaşılan bu ortamda bir nebze de olsa e, gerçekten ihtiyaçları karşılama konusunda çok büyük önem arz ediyor. Ben çok sık, e, hızlı bir şekilde bir takım şeyleri genel anlamda bilgilendirmek anlamında da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz TÜİK verilerine göre tarım politikası üretici ve tarla odaklı olmak zorundadır. Başka ülkelerde tarım arazisi kiralamak yerine kendi zengin toprak yapımızı kullanmalıyız. İthalata dayalı politika olmaz. Biraz önce de gördük ki her şey bahçelerimizde çok net ve güzel de yetişiyor. Sarıyer olarak üretim yapılan az sayıdaki ilçelerden biri, biriyiz. Bunun mutluluğunu taşıyoruz. Yerel yönetimler bölgesel üretimde de çok önemli. Bugün gerçekleştirilen Hasat Bayramı'nda bunun en kıymetli görevi. Evet, bu bir proje. Biraz önce e, sizle konuştuk. Gümüşdere'de düğün salonu karşısında bulunan merkezi kullanıma kazandırıyoruz orayı. Sal, salça ve benzeri kaynatılacak hale getirilecek alan aynı zamanda sosyal buluşma ortamı olacak. Sizin de önerinizle biraz daha büyütülerek çocuklarımızın özellikle etkinlik alanı olması konusunda e, proje e, projeye eklenebilir. Ben e, tekrar tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya gelmeniz ve de sonuca direkt müdahil olmanız açısından da gerçekten çok önemli. Ben e, bütün Sarıyerliler adına, e, özünde Gümüşdereliler adına, çevredeki bütün tarımla uğraşan, ayrıca sekiz köyümüz var bizim. Her alanda farklı farklı e, uğraşılar var, özellikle tarımsal anlamda. Ben e, hepsi adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Boyunca hiç yaşamak istemeyeceğimiz bir an yaşatıldı ve orada güzel insanlar, güzel duyguları olan insanlar katledildi. Orada hayatını kaybeden, yaşamını kaybeden bütün canlarımıza rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ülkemizi ve milletimizi birbirinden ayrıştıracak, birbirinden uzaklaştıracak, birbirinden kutuplaştıracak her akla karşı bir arada dimdik durmalıyız. Bu milletin Bu milletin birliği, beraberliği, dirliği çok kıymetlidir. Az önce bir bahçedeydim. Bahçede bir beyefendi ve bir genç hanımefendi üretiyor. Her ikisinin de anneleri orada. Bir tarafı Selanik göçmeni, bir tarafı Karadeniz göçmeni.
Ben öncelikle Sayın Belediye Başkanımızın Ekrem İmamoğlu'nun köyümüze hoş geldin diyorum. Ben bir Gümüşdereli olarak ürettiğimiz sebzeleri İmamoğlu'na aldım.
Bu kez konuşmalarını yapmak üzere on altı milyon için gece gündüz çalışan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı, saygıdeğer Başkanımız Ekrem İmamoğlu davet ediyoruz.
Evet, ne güzel sevgili komşularımızla bir arada olmak. Özellikle köylerimizde her ne kadar adı mahalle de olsa hala tarımla uğraşan, tarımla hasbihal eden, toprakla meşgul olan, üreten alanlarımızı köy olarak tariflemek bence daha keyifli, daha özel bir statü. Ee, sizlerle buluşmak, bu güzel e, köyümüzün, Gümüşdere'nin hanımefendileriyle, beyefendileriyle, sevgili tabii ki Sarıyer Belediye Başkanımız Şükrü Genç Başkanımızla birlikte, ee, yine parti meclis üyemiz Gökhan Günaydın Bey ki tarım politikalarında benim çok değerli danışmanım. Yine önceki dönem milletvekilimiz e, Süleyman Çelebi ki o da bir Gümüşdere e, sakini. Dolayısıyla siyasi partilerimizin değerli başkanları, temsilcileri, meclis üyesi arkadaşlarım, yine Büyükşehir Belediye'mizin ve Sarıyer Belediye'mizin çok kıymetli katılımcıları, çalışanları, sizlerle bir aradayız. Buradan bütün İstanbul'a beraber mesajlar vereceğiz. Beraber e, onlara güzel duygularımızı, neler yaptığımızı anlatacağız. Ama önce Bugün iki Temmuz. iki Temmuz hepimizin yüreğine bir e, acı e, yaşatmış. Ama devam ediyorlar. Ya komşuları Doğu Güneydoğu Anadolu'dan gelmiş. Öbür taraftaki İç Anadolu'dan gelmiş. Herkes bu ülkenin asli kıymetli vatandaşıdır. Onları candan kucaklayacağız, yürekten kucaklayacağız. Hiçbirisinin birinden daha farklı, daha fazlalığı, daha değerli bir özelliği yoktur. Hepsi değerlidir. Her birisi değerleriyle bizim başımızın tacıdır. Bu duygularla bu acı anımızı elbette paylaşmak, bir daha yaşamamak.
Sunuyoruz. Biraz geriye, şöyle bir geriye alalım mı biraz? Biraz geriye alalım. Evet, herkes en ortaya bakıyor. Basın mensupları da bu büyük adik katılımları için tüm kıymetli çiftçilerimize bir kez daha teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz.
Şu aile vardı. Şunu arabaya. Gel kızım. Hadi bakalım, çek bakalım. Şöyle beraber. Gel şöyle gel, gel yanıma gel. Gel yanıma. Harika, ne güzel çektin fotoğrafı.
Yormayın başkanı fazla, yormayın.
Ver bana, ver bana.
Arkaya açın abla, arkaya.
Bir dakika, bir dakika.